Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Üniversitelerden duyurular gelmeye devam ediyor. Bizler de bu noktada bilgi sahibi oldukça sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Eksik kaldığımız noktalar olursa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşın arkadaşlar. Bu videomuzda üç üniversitemizi ele alacağız. Onlardan birincisi Malatya Turgut Özal Üniversitesi olacak arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki güz yarı yılı sonu final sınavlarının online yapılmasına karar verilmiştir. İkinci olarak Necmettin Erbakan Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Cem Zorlu'nun yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman hava şartlarından dolayı yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günkü sınavlarımız bütün birimlerimizde online yapılacaktır. Bundan sonraki final sınavlarımızın online olup olmayacağı günlük hava şartları dikkate alınarak karara bağlanıp ilan edilecektir şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Bu videomuz için son olarak Gaziantep Üniversitesi'ni ele alacağız. Yapılan açıklamaya baktığımızda olağanüstü hava şartlarından dolayı ortaya çıkan bu mücbir durumun çözümü için yoğun bir çalışma yapmaktayız. Bu sebeple bütünleme sınavları on yedi on sekiz Şubat tarihlerine ertelenmiştir. Bütünleme sınavları için oldukça makul bir süre belirlenmiştir. Sınavlarınız şu an yüz yüze planlanmaktadır arkadaşlar. İlerleyen süreçlerde bir değişiklik olursa konu hakkında web sayfasından ya da üniversitemizin rektörünün ilgili hesaplarından bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizler de duyuruları yakından takip ediyoruz. Gerekli noktalarda sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Süreç içerisinde sizlerin üniversitesinde durumlar nasıl? Mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.